Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ediyorum. Seda hocamın yönlendirmesi üzerine bana geldiniz. Ben de size nacizane kendimi tanıtmak istiyorum.
Evet.
Ben fizyoterapist Selin Gündoğan. Sizin şikayetleriniz doğrultusunda size tedavi programı oluşturmak için buradayım. Daha önce fizik tedavi aldık mı?
Hayır, hiç almadım.
Hı hı. Kullandığımız ilaç var mı?
Yok.
Şeker, tansiyon, kolesterol.
Yok, hiçbir kronik hastalığım yok.
Çok iyi. Sigara ve alkol tüketimimiz kullanmıyoruz.
Kullanmıyorum.
Beslenme alışkanlığımız zaten Seda hocamla birlikte.
Evet.
Diyetisyen eşliğinde. Ne kadar kilo verdiniz Ebru Hanım?
14 kilo.
Oo, ne kadar güzel. Kronik bir hastalığımız var mı?
Yok.
Hı hı. Alerji durumumuz.
Yok.
Ailede kalıtsal hastalık durumu, şeker, tansiyon.
Annemin şekeri ve tansiyonu var.
Hı hı.
Babamda KOAH hastalığı var.
Hı hı. Peki daha farklı fizik tedavi açısından size yardım edebileceğim herhangi bir şikayetiniz var mı? Bunu öğrenmek istiyorum.
Benim bu sene oluşan sırtımın tam ortasında bir kramp giriyor.
Hı hı.
Yani tutulma diyeyim daha doğrusu. Onu kas gevşeticiler falan öyle 1-2 gün sürüyor ama çok zorlanıyorum.
Sonra tekrar.
Hatta nefesimi kesecek kadar.
Hı hı.
Yani eğilip kalkmamı engelliyor. Ya bütün hayatımı engelliyor diyebilirim. Hiçbir şey yapamıyorum.
Hı hı.
Hatta geçenler ya diyetten önce çok ağrını yaşadım.
Hı hı.
Koltuktan kalkarken bile biri beni kaldırdı.
Aa, anladım. Fıtık gibi bir geçmişimiz var mı?
Öyle bir şeyim yok. Fıtık filan.
Boyun düzleşmesi gibi bir durum söz konusu olabilir mi?
Bilemiyorum.
Bunun için bir baktırmanızı rica ediyorum sizden.
Hı hı.
Çünkü fizik tedavi bütüncül bir hastalık olduğu için az önceki söylediğiniz şey, fizik tedavi bütüncül bir yaklaşım olduğu için az önceki söylediğiniz şey benim çok dikkatimi çekti. Beslenmenizden sonra ağrılarınızın daha azaldığını söylediniz.
Yani bu süreçte yaşamadım.
Hı hı. Çünkü bütüne bakıldığında hem psikolojik hem de beslenme seviyeniz hem de fiziksel aktiviteleriniz çok önemli. Eğer ki gün içerisinde sürekli masa başındaysanız, boyun kaslarınız kısaldıysa, yanlış hareketler, duruş bozuklukları, kifoz başlangıcı, üst sırttaki kasların kısalması gibi gibi durumlar söz konusuysa eğer ki size bu tarz geri dönütler verebilir.
Ki kuvvetle muhtemeldir.
Hı hı.
Masa başındayız. Hareket kısıtlı. Duruş bozukluğumuz da var muhtemelen.
Evet. Hı hı.
Dediğiniz çok doğru.
Anladım. Siz daha teşekküllü bir tedavi uygulamak için muayeneye almak istiyorum.
Hı hı.
Dilerseniz geçebiliriz.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Rahatlattık kendimizi. Ebru Hanım, size şimdi evde çok kolaylıkla yapabileceğiniz birkaç tane egzersiz gösterdim. Bunların hepsini sabah, öğle, akşam olacak şekilde 10 tekrarlı 5'er saniye beklemeli yapmanızı istiyorum.
Hı hı.
Ve daha sonrasında haftaya geldiğinizde tekrardan yeni eklenmiş egzersizleriniz ve tedavi programımızla devam edeceğiz. Şimdilik geçmiş olsun diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim hocam. Sizler nasılsınız hocam?
İyiyim ben de, çok teşekkür ediyorum. Seda hocamın yönlendirmesi üzerine geldiniz.
Evet.
Nasıl gidiyor programınız?
Diyetisyen mükemmel gidiyor hocam. Diyet yapıyoruz ve yaklaşık 17 kilo kadar verdik.
Hı hı.
Benim çok mutlu hissediyorum kendimi. Bir de sizinle görüşmemizi tavsiye ettiler kendileri.
Evet. Hı hı.
Bazı problemlerimiz var, onları konuşmak istiyorum sizinle.
Ben de kendimi size öncelikle tanıtmak istiyorum. Ben Selin Gündoğan, fizyoterapistim. Sizin diyet programınızla birlikte kaslarınızı hem kuvvetlendirme hem de günlük yaşam aktivitelerinizde var olan şikayetlerinizi dinlemek istiyorum. Daha önce fizik tedavi aldık mı?
Aldım hocam. 2016 yılında boyun fıtığı geçirmiştim. MR sonucunda boyun fıtığım olduğu ortaya çıkınca fizik tedavisine başladık.
Hı hı.
3 ay kadar fizik tedavi aldım.
Hı hı.
Başka da fizik tedavi almadım hocam.
Anladım. Peki nasıl bir geri dönüt aldınız? Sizi rahatlattı mı?
Hocam çok rahatlattı.
Hı hı.
Yani ne yalan söyleyeyim, ondan sonra hiçbir daha fizik tedavi ihtiyacı hissetmedim ve ağrı da hissetmedim.
6 yıl, 6 yıl oldu dediniz.
6 yıl oldu hocam. 2016'da olmuştu en son.
Hı hı.
Yani ilk defa olan şey.
Ve 6 yıldan beri rahatım. Fakat yeni birkaç aydan beri sol koluma vuran bir eski nükseden bir ağrı var.
Hı hı.
Sanki boyun fıtığından kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü o zaman da böyle koluma vurmuştu.
Ağrıyı tanıyoruz yani nasıl etki yaptığını biliyoruz.
Birazcık tanıyoruz hocam. He,
Ondan kaynaklı olabileceğini düşünüyoruz.
düşünüyorum, evet.
Hı hı. Rutin peki kontrollerinizi yapıyor musunuz? Hani kardiyolojiyle kalp vesaire hani check-up'lar yapılıyor mu yıllık?
Hocam şöyle bir şey. Ben 2016 yılında gene benim şimdi hayatımın dönüm noktası oldu 2016 benim.
Hı hı.
Hem o sene ben boyun fıtığı oldum. Hem de hocam uyku apnesi hastalığının yakalandığımı, uyku apnesi olduğunu öğrenmiş oldum.
Hı hı.
Kulak burun boğaz diye gittim doktora. Mehmet Akif Ersoy beni yönlendirdiler. Orada da kalp cerrahisiyle görüştüm.
Hı hı.
Orada doktorumuz vardı. Bölüm daire başkanı. Onunla muhatap olmuştuk. O bize çok yardımcı oldu sağ olsun. Kendisi şu an emekli oldu. Kendisine buradan çok teşekkür ederim Utku Ayfer Savaş hanımefendiye.
Hı hı.
Hocam işte ben 2 gün beni hastanede tuttular. Uyku apnesi bölümünde yattım 2 gün boyunca. Bana bir cihaz tavsiye ettiler. O cihazı aldım.
Ha, EKG, polisomnografi falan çekildi.
Tabii hocam hepsini yaptırdım.
Uykuda çekimleriniz yapıldı.
Çekildi hocam. 2 gün beni izlemeye aldılar.
Hı hı.
Sağ olsun bana bir cihaz tavsiye ettiler. O cihazı hemen almam gerektiğini söylediler. O cihazı hemen aldım. Ve 2016'dan beri o cihazda uyuyorum hocam.
O cihaz sayesinde daha rahat uyuyorsunuz.
Daha rahat uyuyorum. Hocam eskiden 10 saat, 12 saat uyurdum.
Daha sağlıklı.
Yorgun, bitkin, halsiz kalkardım.
Evet.
Ama şimdi 3-5 saat uyuduğum zaman daha dinç, daha dinlenmiş bir şekilde kalkıyorum hocam.
Dikkat eksikliği probleminiz var mı peki?
Hocam
Özellikle uyku apnesiniz sizi araba kullanırken ya da dikkat gerektiren şeylerde zorlama gibi bir durumu söz konusu mu?
böyle bir şey yaşamadım hocam.
Yaşamadınız. Tamam. Kullandığınız herhangi bir ilaç var mı?
Yok hocam.
Tansiyon olabilir, şeker olabilir, antidepresan olabilir.
Yok. Hiçbir öyle bir ilaç kullanmıyorum hocam.
Hayır, yok. Kronik herhangi bir rahatsızlığımız var mı uyku apnesi dışında?
Ha, onun dışında başka rahatsızlığım işte boyun fıtığım var. Başka bir rahatsızlığım yok hocam.
Hı hı. Yani astımımız var mı? Şeker, tansiyon, kolesterol,
Ha, yok hocam, ben onları 3 ayda veya 6 ayda bir kontrol ettiriyorum.
gizli şekerimiz vesaire yok.
Şeker meker hepsi baktırıyorum. Hatta tiroidlerine baktırıyorum.
Hı hı.
Bu karaciğer, benim işim karaciğer rahatsızlığı, otoimmün hastası.
Hı hı.
O her şeye hocam baktırıyorum testlerde. Check-up falan da girmiştim yaklaşık 6 ay kadar önce Temmuz ayında check-up yapmıştım ben.
Yani bilinçlisiniz bu konuyla ilgili.
Bir problem çıkmadı hocam.
Tamam. Alerji durumumuz var mı Nihat Bey?
Hayır hocam, yok.
Tamam. Ailede kalıtsal hastalık durumu var mı?
Yok hocam.
Kalp olabilir.
Yok, hiçbir şekilde sülalemizde öyle bir problem yok hocam.
Kanser, tansiyon, şeker bunlar da geliyor. Tamam. O zaman size şöyle, hani sizin anlatımlarınızdan yola çıkarak daha çok boyun fıtığınızdan şikayetçi olduğunuz, daha doğrusu tekrardan nüksettiğini düşündüğünüzü düşünüyorum.
Evet hocam.
Hareket kısıtlılığı yaşıyor musunuz gün içerisinde? Hangi pozisyonları yaparken ağrı hissediyoruz? Yani sürekli masa başındaysak bilgisayarla uğraşırken ağrı hissedebiliriz. Ya da işte başımın normal hareketlerini yapmaya çalışırken çok fazla ağrı hissediyorum gibi durumlar oluşabilir. Sizin bu yöndeki şikayetlerinizi alabilir miyim?
Hocam ben masa başında çalışan bir insanım. Masa başında bir herhangi bir şikayetim yok. Bir ağrı falan yok.
Yalnız benim bu kolumun ağrısı şöyle söyleyeyim size, sanki soğuklardan kaynaklanıyor gibi geliyor. Çünkü bazen ben gece affedersiniz yattığım zaman kolum dışarıda uyuyorum. Yani
Ha, o şekilde mi uyuyoruz yoksa bu sol tarafa yatarak mı?
yorganın altına koyunca yok, ben sağ tarafa doğru yatarak uyuyorum hocam da.
Hı hı.
Kolum üşüyor ama iki kolum üşüdüğü halde bu kolum üşümüyor. Ha, bu konuda ağrı yok ama bu kolumda ağrı var nedense. Solda sıkıntı. Dedim bence ilk boyun fıtığı yaşadığım zaman da aynı şekilde problem yaşamıştım.
Hı.
Yine ondan olduğunu zannediyorum, düşünüyorum.
Yani yatış pozisyonunuzdan kaynaklı olarak orada dolaşımı zayıflayıp gece üşümesi yaşayabilirsiniz. O kolunuzun sadece geceleri mi üşüme yaşanıyor?
Yok, şu an bile var biraz.
Hı.
Genelde ben sola yatamam hocam. Sağa doğru yatıyorum. Öyle bir alışkanlığım var, bilmiyorum.
Hı hı.
Sola yatıma rahatsız oluyorum.
Anladım. Yakın zamanda bir tekrar kardiyolojiye çıkabiliriz.
Hocam ben bu kapmasından dolayı...
Ayrıca bir fizyatriste gidelim ki boyun fıtığıyla ilgili güncel bir MR sonucumuz da olsun bizim.
Tamam hocam.
Ben yine sizin manuel olarak hani hareketlerinizi, boyun hareketlerinizi yapacağım. Hangisinde kısıtlılık var, kısalan kas var mı, uzayan kas var mı vesaire. Zaten duruş bozukluğundan kaynaklı olarak da boyun ağrılarımız mevcuttur.
Olabilir hocam.
Bunlar dışında fizik tedavi konusunda yardımcı olabileceğim daha farklı bir şikayetiniz var mı bedeninizde?
Hayır hocam, yok.
Öyleyse genel bir muayeneye geçebiliriz.
Tamam hocam, geçelim.
Servikal bölgeye yapılacak herhangi bir uygulamadan önce kontraindikasyon oluşmaması amacıyla ilk önce baziller arter testi yapmalıyız. Evet Nihat Bey, sizi birazcık sedyeden taşırabilir miyim başınıza? Çok güzel. Şimdi gözlerinizi açın, yan tarafa doğru bakın. Herhangi bir mide bulantısı, baş dönmesi gibi durumlar hissederseniz bana söyleyin. 30'a kadar sayacağım. Bu vereceğim olan egzersizleri ayna karşısında yapmanızı istiyorum. Çünkü kendi hatalarınızı görüp düzeltmeniz amaçlı.
Tamam hocam.
İlk önce siz de zaten beni aynadan görebiliyorsunuz.
Görüyorum hocam.
Bu taraftan direnç uyguluyormuş gibi bası sağlıyoruz. Fakat kafamız buraya doğru gitmeyecek. Sadece buradaki gerginliği oluşturmamız lazım. Evet.
Kaç saniye hocam?
5'e kadar sayalım. Şimdi aynısını bu taraf için uygulayalım. Evet. Böyle. Gitmeyecek.
Burada fazla olmuyor. Bu taraf güzel oluyordu.
Hı. Hı hı. Bu taraftaki kuvvetiniz de zayıf. Aynısını arkada deniyoruz böyle.
Tek taraflı da yapabilirsiniz, iki elle de yapabilirsiniz. Bunu da böyle aynı şekilde 5'e kadar sayarak yapıyoruz. Daha sonra öne aldık. Önde de yine bir şey ittiriyormuşsun gibi düşün ama başın gitmeyecek. Gerilmeyi hisset. Kaslarda, SKM'de hisset.
Hissediyorum hocam.
Evet, düşür omuz birazcık. Kendini kasma. Tekrar. Aynen bu şekilde. Bunu da böyle içinden 5'e kadar sayarak 10 defa yapıyorsun. 4'e böldük. 5'e kadar sayıp 10 defa yapıyoruz.
Tamam.
Daha sonrasında önde yarım daire. Şöyle. Görüyor muyuz?
Görüyorum hocam.
Sonra bu tarafa doğru yarım daireler yapıyoruz. İki taraflı çalışmanı istiyorum. Şöyle şöyle değil.
Nasıl hocam?
<laughs> En çok yapılan hatalardan bir tanesi.
Ha, bir yarım bir böyle.
Aynen. Ben o şekilde çalıştırıyorum.
Tamam, o zaman şöyle ortaya şöyle.
Yani omzunu görecek kadar git.
Tamam.
Omuz ucuna bakmaya çalışıyormuşsun gibi dön. Sonra aynısını aynı şekilde tekrarlıyorum. Aynısını arkaya doğru tekrarla. Arkada. Buraya doğru git. Kal burada 5 saniye. Evet. Bozmadan tekrar orta hatta geldim. Geriye doğru götür. Bunlar çok basit gibi gözükse de gün içerisinde tekrarlı yaptığınızda masa başında bile dururken böyle hiç unutmadan, hiç aksatmadan yapıldığı sürece hepsi çok güzel bir şekilde geri dönüt verecektir. Sizden diğer programa kadar bunları böyle yapmanızı istiyorum. Diğer programa geldiğinizde tekrar sizi gözlemlemiş olacağım.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Geçmiş olsun. Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de çok, çok teşekkür ediyorum. Seda Hoca'nın yönlendirmesi üzerine de geldiniz.
Doğrudur.
Nasıl gidiyor Seda Hanım'la?
Seda Hanım yoğun gidiyor. Gayet güzel bir yol kat ettik. Eğlenceliydi. Yorulduk. Güzeldi ama verildi.
Kilolar verildi.
Hala bir vermemiz gereken kilolarımız var. Onlar için savaşıyoruz. Güzel gidiyor.
Dirençli kilolar da verildikten sonra her şey daha güzel olacak. Peki, vermiş olduğunuz kilolarınız sonucunda vücudunuzda oluşabilecek sarkmalar, kas kayıpları ve bunun gibi bilimum değerler için Seda Hocam sizi bana yönlendirdi. Herhangi bir şikayetiniz, ağrı durumunuz?
Yani halihazırda bir ağrı durumum yok. Herhangi bir şikayetim yok. Ama Lise zamanlarındayken bir eklem romatizması hastalığı geçirdim ben.
Hı hı.
Tabii o da bende biraz fiziksel olarak değişikliklere sebebiyet oldu, sebebiyet verdi. Onun dışında herhangi bir sağlık problemim yok.
Bu durumla ilgili daha önce fizik tedavi alındı mı peki?
Hayır, yapmadım.
Hayır, yapmadınız. Kullandığınız bir ilacınız var mı?
Yok, kullanmıyorum.
Şeker, tansiyon, antidepresan, tamam.
Hayır, hayır.
Sigara veya alkol tüketiminiz nedir?
Sigara tüketiyorum, alkol tüketmiyorum.
Sigara günde bir paket şeklinde mi?
Evet, doğru.
Çok fazla. Bunu <laughs> düşürmemiz gerekiyor biliyorsunuz ki.
Düşürürüz.
Tamam. Kronik bir rahatsızlığınız var mı?
Yok.
Herhangi astım ve
Yok, aslında yok.
alerji durumunuz?
O da yok.
Hı hı, ne güzel. Ailede kalıtsal bir hastalık durumu var mı?
Yok.
Herhangi bir peki kabızlık problemi çekiyor muyuz? Ya da diyare?
Yani çok sık değil ama bazen oluyor.
Bazen oluyor. Yani bu verilen diyet programındaki süreç aksadığında mı? Ya da yiyecekler değiştirildiğinde mi?
Yiyecekler değiştirildiğinde vesaire oluyor.
Hı hı. Timur Bey, sizinle açıkçası hani bana anlattığınız durumlar doğrultusunda daha çok vermiş olduğunuz kiloları egzersizlerle destekleyerek vücudunuzdaki kas yapınızı daha kuvvetlendirip ve size daha düzgün bir postür ortaya çıkartmak istiyorum.
Hı hı.
Bununla ilgili de dilerseniz genel bir muayene için diğer tarafa geçebiliriz.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ediyorum.
Biraz. Herhangi bir ağrımız var mı? Bu kadar mı kalkabiliyor? Evet, boyun, bunu kasmıyoruz. Bakın boynu kastınız, omuzları düşürüyoruz. Karşıya doğru aynada kendimizi kontrol ediyoruz. Zaten fizik tedavide yapılan egzersizlerin hepsinin ayna karşısında yapılması çok önemli. İndirebilirsiniz, kolunuz yorulmasın. Çünkü proprioseptif duyu girdisi olmasından dolayı hasta kendini ayna karşısında görecek ve yaptığı hataları düzeltmiş olacaktır. Kollarımız omuz genişliğinde açık olacak. Karşıya doğru dik bir şekilde bakalım. Arkada kürek kemiklerimizi sıkılaştırıyoruz. Sıkıştıralım iyice. Hissediyor musunuz sıkıştırmayı? Biraz kendinizi öne doğru alın. Burada birleştir, birleştir, birleştir. İşte bunu istiyorum. Kürek kemiklerini bu şekilde. İçinden 5'e kadar sayalım. Tekrar geri pozisyon alın. Evet. İyice gerin bakın. İyice geri. Şu şekilde. Sıkışsın kürek kemikleri arkada. Evet. Kolları ve başı yukarıya doğru kaldırıyoruz aynı anda. Kalksın, kalksın. Kollar da kalkıyor. Kaldırın. Kaldırın kolları. Bakın ne kadar zayıf. İzin vermiyor harekete. Tek tek değil. Aynı anda kalkmanızı istiyorum. Evet. Kalkmıyor. Kolları önde birleştirerek yapmaya çalışalım şöyle. Evet. Nasıl? Kendinizi kasmayın hiçbir şekilde. Boynunuza yük binmesin. Tekrar kalkmayı deneyin. Kalkmıyor. Kolları arkada birleştirerek yapalım bunu. Şimdi kaldırın kendinizi. 1. Tekrar indirin. Yavaşça tekrar kaldırın kendinizi. 2. Evet. Haftaya daha rahat kıyafetlerinizle birlikte asıl egzersiz programımızla daha güzel bir başlangıç yapacağız. Şu an bir üstten sizi muayene etmiş oldum. En azından hangi hareketleri yapıp yapamadığınızı görmüş oldum. Daha da kapsamlı olarak haftaya sizinle görüşmek istiyorum. Şimdilik hoşça kalın.